Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Adam Talha. Uzun zaman sonra yeni bir Code-Man videosuna hoş geldiniz. Bir önceki bölümü izlemeyi asla kaçırmayın ve unutmayın daha doğrusu. Çünkü eğer bir önceki bölümü izlemezseniz bu bölümden hiçbir şey anlamazsınız. Bir önceki bölümde hatırlıyorsanız ben Lady'den kaçıyordum ve otuz ikilerin taraftan gitmiştim. Kaçtıktan sonra bir ağacın kenarında biraz A F K kaldım. Daha sonra ise sunucudan çıktım. Sunucuya uzun zaman sonra tekrar girdiğimde buradayım arkadaşlar. Ve envanterimde cidden hiçbir şey yok. Bu kitap hariç. Kitaba da bakmadım. Ee, video kaydını açtıktan sonra bakmak istedim. Şimdi sizlerle beraber kitapta ne yazdığına bakacağız. Bismillah. Aha! Lady'den bir not arkadaşlar. Sen bana saldırdın ve otuz ikiye de saldırdın. Bunun bir bedeli olacak. Gülücük bırakmış bir de. Bu notu bize Lady bırakmış arkadaşlar, bakın. Diğer sayfalarda bir şey yok. Arkadaşlar Lady bizim peşimize düşecek. Lady sandığımızdan daha güçlü olabilir. Ve, e, buradan da YouTube'a sesleniyorum. YouTube bana lütfen ihtar atma. Bak bunlar kızıltaş. Gördüğün gibi bak. Kızıltaş, redstone. Kan değil yani arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Gördüğünüz gibi. Yanlış anlaşılmasın. Ve burada böyle redstone meşaleleri falan var arkadaşlar. Bunları, e, böyle nasıl desem bir yol gibi, bir iz gibi bırakılmış. Şu anda etrafımda da bakacak olursam, e, ilk bölümlerdeki sisli evrendeyim. Kırmızılı evrendeyim arkadaşlar. E, şu anda bu kızıl taşları takip etmekten başka bir çarem olduğunu düşünmüyorum. Burada da şöyle tuhaf bir su var. Normal su bu herhalde. Lan! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Tövbe estağfurullah. Allahu Ekber. Arkadaşlar bu kim? Dur. Ben senin düşmanın değilim. Beni takip et. Who are you? Sen kimsin? Dostlarım baksanıza, Samantha Portemierre. Takip et diyor. Please don't kill me. Lütfen beni öldürme dedim arkadaşlar. Yavaş yavaş da hava kararıyor. Tamam diyor. Arkadaşlar bir dakika, ben bunu ben bunu hatırlıyorum. Arkadaşlar bu önceki bölümlerde de görmüştük. Lady'nin Lady'nin malikanesinden çıkmıştı bu. Demek ki bu da beni takip etmiş olmalı arkadaşlar. Takip etmeliyim. Dostlarım hava yavaş yavaş kararıyor. Birazcık parlaklığı açtım az önce. Redstone meşalelerini takip etmeye devam ediyoruz.
Kız nereye gitti ya? Buralarda bir yerlerde olmalı. Aynen, aha burada. Dostlarım zombiler falan da çıkmaya başlamış. Allahu Ekber dostlarım. Oha! Dostlarım yaptığını gördünüz mü? Wow! Dostlarım. E, bu sesi daha önce de çıkarmıştı. Aha! Bir eve vardık dostlarım. Eve bakın. Ev birazcık yıkık görünüyor. Dışarıda zombiler doğuyor. Gel gel. Samantha Portemierre'ymiş adı. Hemen eve girelim. Üzüldü dostlarım, ağlıyor. Don't cry. Ağlama ağlama. Üzülme. Ark dostlarım ne güzel bir eve vardık. İyi oldu. Sağ olsun Samantha Portemiere isimli muhtemelen bir Minecraft efsanesi, araştıracağım. Oo, bir sürü odun var. Ben bunlardan biraz alırım. Dostlarım buraları lootlamaya devam ediyoruz şu anda. Ben birazcık lootladım. Sandıklarda full odun var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi full odun yani. Fazla da envanteri doldurmak istemiyorum. Full odun yani. Burada redstone'lar falan var birazcık. İnceledim abi, hiçbir şey yok. Biraz buradayız. Üst kata çıkmaya tereddüt ediyorum ama. Üzülme üzülme. Don't cry. No no. No no. No no, üzülme üzülme. İngilizcem de fazla yetmiyor ama üzülme üzülme dostum, gel. Üst kata çıkalım arkadaşlar bence yavaştan. Allahu Ekber. Aa, yerde gene redstone'lar var. Dostlarım. Şuna bakın. Yerde atan, yerde yatan kişiler var burada. Don't cry please. A- ağlama lütfen. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ayağa kalktı dostlarım. Ayağa kalktı. O kim lan? O kim? Dostlarım sesi duydunuz mu? O kimdi? Dostlarım dışarıda da zombiler var. Çok sıkıştım şu anda. Kız yukarıda kaldı. Yıldırım sesleri geliyor. Yukarı çıkacağım dostlarım. Çünkü burada öldürebilir beni. Ne yapacağım bilmiyorum. Yukarı mı çıksam? Ulan öleceksem de öleyim yeter be. Çıkıyorum yukarı. Lan! Havaya kalkmış. Kapattı. Samantha'yı almış. Hayır. E, Samantha Portemiere'yi almış dostlarım. Kapattı. Olamaz.
Bana yardım eden dostumu aldı. Hayır, kitapta. Eğer Samantha'yı istiyorsan bu koordinata gel. Koordinat var dostlarım. Şuna bakın. Ska, Ska, Skara üç yüz altı. Bu efsanenin adı Skara üç yüz altı galiba dostlarım. Çok güçlü. Olamaz. Bir dakika, buralara da bakacağım. Biftek, et alalım. Alalım arkadaşlar etleri. Alalım birkaç tane daha. Burada da biftekler var. Aa, burada da şifreli bir sandık var. Bir dakika, bunun şifresi nerede olabilir ha? Dostlarım, çakallara bakın. Bakın siz şu çakallara. Bak burada sandık var ya dostlarım, altına saklamışlar. Vay canına. Alalım dostlarım. Hemen burada açtım. Aha, tahmin etmiştim. Vallahi da kağıt var. Aldım arkadaşlar kağıdı. dokuz yüz altmış altı seksen sekiz elli beş. Bu ne olabilir sizce dostlarım? Buranın şifresi. Girelim hemen. seksen sekiz elli beş. Aynen. Oo, silah çıktı dostlar. Silah işimize yarar. Dur alalım mermilerini de. Yeni bir Codeman bölümü için videoya on like atın arkadaşlar. on like de yeni Codeman bölümü gelecek. Hepiniz gelin oğlum. Tüm efsaneleri avlayacağım.